Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İkinci yazılı tarihleri yaklaşırken sizler için fen bilimleri birinci dönem ikinci yazılı soruları hazırladık. Bunları beraber çözelim. Hadi başlayalım arkadaşlar. A bölümü. Aşağıdaki doğru yanlış soruların başındaki kutucuğa sizce doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi koyunuz. Yoğuşma maddenin katı halden sıvı hale geçmesidir demiş arkadaşlar. Yanlış. Yoğuşma maddenin gaz halinden tekrar sıvı hale geçmesi olayıdır. Ayın dünyaya uzaklığı güneşin dünyaya uzaklığından daha fazladır demiş. Yanlış arkadaşlar. Güneş tabii ki aydan daha uzaktır. Sürtünme kuvveti olmasaydı cisimler yerinde duramazdı demiş. Evet, doğru arkadaşlar. Sürtünme kuvveti cisimlerin olduğu yerde sabit kalmasına yardım ediyor. Amip mikroskobik bir canlıdır. Evet, doğru arkadaşlar. Memeliler yavrularını sütle besler. Doğru. Dinamometreler yayların esneklik özelliğinden yararlanarak yapılır. Bu da doğru arkadaşlar. Kuvvetin birimi Newton'dır. Bu da doğru. Ayılar solungaç solunumu yapar demiş. Yanlış arkadaşlar. Ayılar da diğer bütün memeliler gibi akciğer solunumu yapar. Genel olarak bitkilerin üreme organı çiçektir. Doğru arkadaşlar. Hatırlarsak bitkilerin üreme organı çiçekti. Sürtünmeyi arttırmak için cisimler yağlanır. Tam tersi olacak arkadaşlar. Yanlış. Sürtünmeyi azaltmak için cisimler yağlanır. Evet, diğer soruya geçelim. Tüm mantarlar zararlıdır. Yanlış arkadaşlar. Aynen mikroskobik canlılarda olduğu gibi mantarların da faydalısı ve zararlısı vardır. Naftalinde süblimleşme görülür. Doğru arkadaşlar. Hatırlarsak süblimleşme katı maddelerin doğrudan gaz hale geçmesi olayıydı. Yani doğru. Kuvvet bir cismi durdurabilir. Evet, bu da kuvvetin etkilerinden biriydi hatırlarsak. Kuvvet cisimleri hızlandırabilir, yavaşlatabilir ve durdurabilir. Buharlaşma belli bir sıcaklıkta, kaynama ise her sıcaklıkta gerçekleşir demiş. Yanlış arkadaşlar. Bunun yine tam tersi olacak. Buharlaşma her sıcaklıkta, kaynama belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir demesi gerekirdi. Diğer soru. Güneş dünyanın uydusudur. Yanlış. Ay dünyanın uydusudur olacak. B kısmına geçelim arkadaşlar. Boşluk doldurma sorularımız. Büyüklüğü dünyanın büyüklüğünden çok daha fazladır olacak arkadaşlar.
Evet, diğer soruya geçelim. Çekirdek, ışık küre, renk küre. Burada gördüğünüz gibi güneşin katmanlarını saymış. Bir tanesi eksik. O da ne olacak? Tabii ki taç küre olacak arkadaşlar. Omurgasız hayvanlara karınca ve midye örnek verilebilir. Bir de boşluk bırakmış. Verilen kelimelere baktığımızda en uygun sinek oluyor arkadaşlar. Omurgasız hayvanlara sinek, karınca ve midye örnek verilebilir. Bitkiler yardımı ile toprağa tutunur şeklinde bir boşluk bırakmış. Bitkiler kökleri yardımı ile toprağa tutunur olacak arkadaşlar. Maya mantarlarından yoğurt yapımında yararlanırız arkadaşlar. Duran cisimleri hareket ettirebilen, hareket eden cisimleri durdurabilen, cisimleri hızlandırabilen ya da yavaşlatabilen, cisimlerde şekil veya hareket yönünün değişmesine neden olan etki, burada arkadaşlar kuvvetin tanımını yapmış. Yani kuvvet olarak adlandırılır diyeceğiz. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Cismin hareketine zıt yönde olan ve cisim ile yüzey arasında oluşan kuvvete sürtünme kuvveti diyoruz arkadaşlar. Saf katı maddenin erimeye başladığı sıcaklığa erime sıcaklığı denir. Kaynama süresince maddenin sıcaklığı sabit kalır. Hatırlarsak buharlaşmada sürekli artıyordu. Kaynama bir hal değişimi olduğu için sabit kalıyordu. C kısmına geçelim arkadaşlar. Çoktan seçmeli sorularımız. Evet, birinci sorumuz. Güneşin özellikleriyle ilgili olarak yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? bir. Dünyaya aydan daha yakındır. Yanlış arkadaşlar. Tabii ki ay güneşten dünyaya daha yakın olacak. iki. Üzerine düşen ışığı yansıtır. Hayır, yanlış. Güneş bir yıldız olduğu için kendi ışığını üretir. üç. Kendi etrafında döner. Evet, doğru. Bunu da nereden anlıyorduk arkadaşlar? Üzerindeki güneş lekelerinden. Yani cevabımız yalnız üç. İkinci soru arkadaşlar. Aşağıda görselleri verilen canlılardan hangisi omurgasız hayvanlara örnektir? Yılan omurgalı bir hayvandır. Sürüngenler grubundadır. Kurbağa yine omurgalı bir hayvandır. Balık omurgalı hayvanlar grubundadır. Ancak solucan toprakta yaşayan omurgasız bir hayvandır. Üçüncü soru arkadaşlar. Aşağıda bir bisikletin hareket yönü verilmiştir. Bu bisikletin hareketiyle ilgili yargılarından hangisi ya da hangileri doğru olabilir? Bakıyoruz arkadaşlar. bir. Hareket yönü ile aynı yönde bir kuvvet uygulanır ise bisiklet durur. Yanlış arkadaşlar. Hareket yönü ile aynı yönde bir kuvvet uygulanırsa bisiklet daha da hızlanır.
iki. Hareket yönü ile zıt yönde bir kuvvet uygulanır ise bisiklet yavaşlar. Evet, hareket yönüne zıt yönde bir kuvvet uyguladığımızda bisikletimiz yavaşlar. Doğru. üç. Hareket yönü ile aynı yönde bir kuvvet uygulanır ise bisiklet hızlanır. Bu da doğru arkadaşlar. Aynı yönde kuvvet uyguladığımız zaman bisikletimiz hızlanır. Zaten birinci şıkta da bunu anlatmıştık. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru arkadaşlar. Yukarıdaki olayları maddelerin ısı alma ve verme durumlarına göre sınıflandırırsak seçeneklerden hangisi doğru olur? bir. Erime ısı alarak gerçekleşir. iki. Donma ısı vererek gerçekleşir. üç. Kaynama yine ısı alarak gerçekleşir. dört. Yoğuşma yine ısı vererek gerçekleşir. beş. Buharlaşma demiş, ısı alarak gerçekleşir. altı. Süblimleşme, bu da ısı alarak gerçekleşen hal değişimidir. iki ve dört ise ısı vererek gerçekleşir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. Aşağıdaki bitkilerden hangisi çiçekli bir bitkidir? Hatırlarsak çok fazla çiçekli bitki çeşidimiz yoktu. Bir elin parmağı kadar kitabımızda ismi geçiyordu. Bunlar karayosunu, eğrelti otu, at kuyruğu, kibrit otu gibi bitkilerdi. Burada gördüğünüz gibi elma çiçekli bir bitkidir. Zaten bahar ayı geldiğinde elma ağaçlarının çiçek açtığını göreceksiniz. Altıncı soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetinin hayatımıza olumlu etkilerine örnektir? Evet, olumlu etkisini soruyor. Dikkat edelim. A. Metal parçaların aşınması olumsuz bir etkidir. B. Ayakkabıların eskimesi yine olumsuz bir etkidir. C. Kıyafetlerin yıpranması yine olumsuz bir etki. D. Kalemle yazı yazılabilmesi, bu olumlu bir etki arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Yedinci soru arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? bir. Hava cisimlere sürtünme kuvveti uygular. Zaten buna hava direnci diyoruz. Doğru. Sıvılar cisimlere sürtünme kuvveti uygulamaz demiş. Yanlış arkadaşlar. Sıvıların da bir direnci vardı hatırlarsak sürtünme kuvveti için. üç. Tahta bir yüzey yağlanırsa sürtünme kuvveti artar. Bunun tam tersi olacak. Çünkü yağlanma sürtünmeyi azaltır. Cevabımız yalnız bir. Evet, sekizinci soru arkadaşlar. Bir saf maddenin farklı fiziksel halleri A, B ve C şeklinde gösterilmiştir. bir, iki, üç ve dört numaralı değişimlerden ikincinin buharlaşma olduğu biliniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen bakalım şıklara. B maddenin katı halidir demiş. Yanlış arkadaşlar. Neden yanlış? Çünkü ikincinin buharlaşma olduğunu biliyoruz. Bu yüzden B katı değil sıvıdır. B üçüncü değişim erimedir demiş. Yanlış arkadaşlar. Üçüncü değişim erime değil donma olması gerekiyor. C şıkkı. C maddesi buharlaşma sonucu oluşur. Evet, doğrudur. Zaten ikincinin buharlaşma olduğu biliniyor diye bize soruda bir ipucu verilmiş. Evet arkadaşlar, cevabımız C şıkkı.
Dokuzuncu soru arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti fazladır. Doğru. Kapı menteşelerini yağlamak sürtünmeyi azaltır. Doğru. Gemilerin burnunun sivri olması sürtünmeyi arttırmak içindir demiş. Yanlış arkadaşlar. Gemilerin burnunun sivri olması su direncini azaltmak içindir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. onuncu soru arkadaşlar. Yukarıdaki boşluklara sırası ile aşağıda verilenlerden hangileri yazılmalıdır? bir. Ayın dünyaya bakan yüzünün görünmediği evre tabii ki yeni ay evresidir. iki. Ayın ana evreleri arasında yedi gün bir hafta vardır. Yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar. on birinci soru arkadaşlar. Memeli canlılar ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. Kuluçkaya yatarlar. Yanlış. Bu kuşların bir özelliği. B. Vücutları tüyler ile örtülüdür. Bu da kuşların bir özelliği. C. Yavrularına bakmazlar. Yanlış. Memeliler yavrularına bakar. D. Akciğer solunumu yaparlar. Doğru. Bütün memeliler akciğer solunumu yapar. on ikinci soru arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? bir. Kuvvetin büyüklüğü dinamometre ile ölçülür. Doğru. iki. Dinamometre içinde yay bulunur. Doğru. üç. Dinamometrenin ucuna cisim asıldığında yay sıkışır. Yanlış. Yay uzar olacaktı. Yani cevabımız bir ve iki Bursa. on üçüncü soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangileri maddenin ayırt edici özelliklerindendir? bir. Donma noktası. Evet, doğru. iki. Erime noktası. Doğru. üç. Kaynama noktası. Doğru. dört. Kütle ayırt edici bir özellik değil, ortak bir özelliktir. Yani cevabımız bir, iki ve üç Denizli. on dördüncü soru. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? bir. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Doğru. Kaynama belli bir sıcaklıkta olur. Doğru. Buharlaşma sıvının her tarafında olur demiş. Yanlış. Buharlaşma sıvının sadece yüzeyinde olur. Yani cevabımız bir ve iki B şıkkı. on beşinci ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi buharlaşmanın özelliğidir? A. Her sıcaklıkta olur. Evet, bu tam da aradığımız cevap. Buharlaşma her sıcaklıkta olur.